Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün sizlerle beraber Bed Wars Sekal Bed Wars oynuyoruz. Bunun daha önce bir tane bölümünü çekmişimdir de. Yani arkadaşlar Cadılar Bayramı komsedi gelmiş. Biz de ne yaparız? İnceleriz. Evet. Bu videonun konusu şey olacak ya. Cadılar Bayramı şeyini inceleme. Arkadaşlar yani öyle, öyle oyun oyun yok bu, bu, bu videoda. O, oy, oyun normalde videosu olacaktı da arkadaşlar Eren'i aradım. Eren meşgulmüş gibi bir sürü şeyler oldu arkadaşlar. Arkadaşlar da bir, bir like'ınızı alırım sevinirim yani. Bir like'ını like'ınızı alırsam sevinirim. Neyse o zaman videoya geçelim. Pardon, yanlış oldu. Arkadaşlar şimdi şimdi yani bu, bu, bu parkuru tamamlayacağız. Profesör. Belki parkurları. Hoppala hop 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 hoppala hop hop. Şurada bir duralım. Hop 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 bebeğim hop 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 bebeğim ballı çörekli hop bebeğim. Hop. Para bir daha hop. Arkadaşlar bu, bu, burada bu parkuru ilk defa bu kadar yapıyorum. Yapamamıştım yani. Arkadaşlar ve yani atladım ve artık buradayım. Ben adam buraya gidiyor. Yani yani parkuru güzel yapmışlar. Parkuru beğendim. Yine yine bir inceleyeceğim tabii ki de atış atacağım şimdilik. Normalde Minecraft'ta Cadılar Bayramı komsedi. Aa bak direkt ben bir hata yakaladım. Bir hata yakaladım. Kazan içinden geçiliyor. Kazan blok olarak sayılır. Bu zaten mantıklı oluyor çünkü o zaman bunları da bir amacı kalmaz. Bunların da içinden geçiliyor yani. Bu sıralama modu değişmiş. Lan yanlışlıkla girdim, çık.
Ondan sonra mermiler uçuşuyor dört versus dört. Şu domuz değişmiş sanırım. Evet, arka iki arkadaşlar. Sol yani tek. Aa bak, kedi tabut. Bence buraya bir cadı. Ama bak, taç işareti var. Arkadaşlar bu, bu buna hiç bakmayalım. Müslüman olanlar zaten dedi biliyor. Taç işareti Hristiyanları, yani Allah'a inanmayanların sembolüdür. Ben de yüz tane bunu alabilirim. Bu da sadece yedi gün. Şöyle arkadaşlar. Yine yine, yine kuru kafalar eklenmiş. Sonra bu. Daha sonra ise direkt, direkt ben bir parkur tekrar yapacağım. Parkurun geri dönüşü var sanırım. Arkadaşlar bebek parkur oldu da. Çok kolay yapmışlar. Tabii benim gibi professional parkurcular bunu herhalde yaparlar yani. Dur lan. Heh, tamam, professional. Professional modumdayım şu an. Hop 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 bebeğim ballı belli. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. İnşallah kendimi düşündüklerim gelmez. Allah. Evet. Arkadaşlar. Şimdi şimdi yani bir zahmet bir şey olacak da yani videoyu burada mecbur keseceğim. Arkadaşlar tamam geldim. Birisiyle ilgilendim de. Şimdi orayı da inceleyelim. Daha şuranın içine gideceğiz arkadaşlar. O, o videonun sonunda.
Ama yani bu da yani tuzak. Buraları bile arkadaşlar açıp inceliyoruz yani. Ya bu kadar ciddi bir like atarsanız sevinirim ya. Yani zor bir şey değil ki. Bir like, bir, bir de abone. Arkadaşlar. Bunları tırman tırmanılabiliyorsa güzeller. Of, evet. O, o zaman şöyle. Ha, şuradan atlamış. Hmm. Allah yanlış oldu. Hmm. Ürün değişmemiş. Ürün. Burası, burası ise mezarlık. Arkadaşlar böyle yani. Burası da mezarlık. Allah düştüm. Yetmedi ya sıçrayışım. Arkadaşlar kapı kapandı da. Örümcek ağları evet, en azından bak burada, burada, buradan bir puanımı aldım. Görünüşle örümceğin görünüşü biraz kötü. Şu anda örümcek ağlarının böyle olması bir puanımı aldı. Örümcekler yine de kötü gözükse de yani bir yani on yaş bir, bir beş yaş altı yaş üzeri oyun için bence ideal. Burayı da bir puan veriyorum. Şunlardan puan kırıyorum. Yine yine normalde bunlara buna bir iki puan verirdim de yani yarım puan veriyorum buna. Buna buna da buna buna bir puan veriyorum. Oldu üç puan.
Ondan sonra bu ışıkları beğendim. Bu ışıkları da bir vereyim bir buçuk puan. Oldu dört buçuk. Fareleri de beğendim. İki, iki buçuk da veririm. Bal kabakları da çok güzel. Arkadaşlar. Bunları da bir veririm ya. Şimdi arkadaşlar videonun sonu. Arkadaşlar buradan sonra ne olacağını vallahi billahi de bilmiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan bir, bir like atıp abone olun. Çok, çok şey istemiyoruz. Haydi bakalım. Bismillah. Ne lan? Çok kolay parkur. Profesyonel parkurcular bunu tekte geçer. De yani tabii ki bizim amacımız yine Kaleli A sanırım bu, evet. Direktmen yani değişik bir şey. Öyle söyleyeyim. Lan yeter artık, ben, ben gülmekten sıkıldım. Şöyle bir, iki, buraya mı sıçrayacağım? Buradan sıçradım şuraya. Şuradan sıçradım buraya. Buradan da sıçradım şuraya. Burada döndüm yani. Buradan neyse zıplama tuşuna basamadım. Yani de şimdi, şimdi şurayı da inceleyelim. O kuru kafa da sarı yani burası bir dokuz puan falan var ya. dokuz puan falan. Yani dokuz puan falan arkadaşlar buraya ben veririm. Güncellemeye dokuz puan. Allah yanlış oldu. Direkt ben böyle ben geçerim.
Te tek sana tuş. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Siz, siz de siz de yani ne kadar verdiniz? O bakın. Bu ayrıntıya dikkate almadım. Bu sefer ağzı açık. Hep kapalıydı ağzı böyle. Bu sefer açık. Yani buraya ben yani oyuna oyuna kaç üzerinden kaç veriyorum? dokuz üzerinden dokuz veririm ben bu oyuna. İlk tur kırmızı ışık, yeşil ışık. <gasps> Squid Game! Kokula. Allah. Çok güzel. Arkadaşlar. Bunlar yine yaptılar. Rayda! Çok güzel. Squid Game oyunu. Aya aya. Ben neyse şimdi Allah iletişim yapacağım. Aman şuna bak. Takmıyorum. Arkadaşlar cam oyunu. Direkt ben böyle. Doğru camı seç. Evet seçtim. Evet seçtim. Evet. Hayır. Hadi cam oyununu başarılı yapabilirsin. Evet. Ama sen değil.
Arkadaşlar ben yaparım onu. Vallahi billahi şimdi. Bir de Bed Wars yazmışlar ya, aile geçirdik. <coughs> Allah. Tamam tamam tamam, çok güzel. Kokula ko. Arkadaşlar çok korkuyorum. Yaptım. Hadi gelin. Arkadaşlar, oyunun tıpatıp aynısını ama parkurlu versiyonunu. Sen de araya bir şey. Oyunu kazandık. Halat oyunu. Sadece iki kişi kalmış. Bu, bu, ondan sonra bu, ondan sonra değil. Yani oyun. Arkadaşlar ben yaparım. Vallahi billahi inat ettim, ben yapacağım onu. Video kaç dakika oldu? on sekiz. Direkt ben bu kadar süre vaktim var, ondan sonra ise Neyse. Arkadaşlar bunun ben olayı nedir? Arkadaşlar şu, şu anda bir oyuna odaklandım da. Arkadaşlar, arkadaşlar yeni güncelleme on demişim ya. Yeni, yeni güncelleme elli. Vallahi billahi. Parlayan taş. Yuh be. Hadi hadi. Arkadaşlar bu, burası biraz oyuna göre de. Kokula koti piyaselinda. Oraya açacağım bakalım, cidden müzik de varsa oyuna yüzde yüz veririm. Bunun arkasında. Burada bekleyeceğim artık böyle.